Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için HanKer çiftinin bugünkü setten gelen yepyeni romantik görüntülerini paylaşıyoruz. İşte arkadaşlar, yine Sen Çal Kapımı dizisinin yeni bölümleri çekiliyor ve HanKer çifti sahnesine devam ediyor. Anlaşılan bizleri çok güzel, çok romantik sahneler bekliyor. Tabii ki ben de ilk kareleri anında sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Eğer siz de bir Sen Çal Kapımı hayranıysanız ve bu tarz videoları beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki HanKer videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.